Enis Kirazoğlu'nun oyununu oynayacak mısın? Oynarım. Ben oyunu daha önce oynamıştım bu arada. Ee, yani bitirmedim de daha önce Enis bana demosunu yollamıştı sağ olsun, oynamıştım daha önce.
Mantıklı.
Bundan ya bir buçuk ya iki sene önce falan olması lazım. Ben o oyunu oynayalı bayağı oldu. Şaka maka. Feedback vermiştim Enis'e. Acaba şey ol, acaba şu an nasıl? Benim oynadığım versiyonla tabii arasında çok ciddi fark vardır. Benim oynadığım çok şeydi çünkü. Ya çok basic'ti. Mekanikler vardı ama bölüm dizaynı falan yoktu mesela daha. Sadece kutular üzerinde falan oynuyorduk yani. Kutulardan kutulara falan atlıyordum böyle platformlarda falan. <clears throat> İyiye benziyor. Yani oynanış olarak fena değildi. Ee, ben benim oynadığım demoda ya iki ya üç tane falan boss savaşı vardı. Boss savaşları birazcık e, çok hani tekrar ediyorlardı kendilerini. Yani şey değil, hani aynı bosslar yoktu. Sadece boss kendi içerisinde çok uzun süre devam ediyordu. Ve sürekli aynı şeyleri yapıyordu boss. Ondan dolayı bir süre sonra sıkmaya başlamıştı benim savaşlar falan. Hani ya şey demiştim, ya bosslara hani birden bir, birkaç hani fazla saldırı ekleyin ya şey yapın falan demiştim. Hani süreyi uzatın çünkü çok gereksiz uzun yani. Sürekli aynı şeyi beş dakika boyunca niye yapıyorum ben falan filan demiştim. İşte platform olarak hani yani bölüm dizaynı olarak platform kısımlarının birazcık sıkıcı, çok basic olduğunu söylemiştim ama daha bölüm dizaynı o zaman bitmemişti yani. Onu söylemiş zaten. Abi daha bölüm dizaynı bitmedi, şu an sadece placeholder kutular var sadece falan demişti.
Mantıklı.
Şu an nasıl bilmiyorum.
Yani buradan tıklayıp da istek listenize eklerseniz acayip bize fayda sağlar arkadaşlar. Tabii hemen arada yükselen bir iki ses de duyar gibiyim. Abi bu ne ya, yapa yapa iki D oyun mu yaptım? Biz senden G T A beş bekliyorduk falan diye, lan bunu nasıl yapabilirim ben arkadaşım?